Selamünaleyküm BlindLife aile. İşim bitti ve şimdi arabamı bekliyorum. Ama yağmur yağıyor. Ben dışarıda güneş falan var diye sandım ama yokmuş. Direkt ben ceketi kapatmam lazım. Burada şimdi arabam gelir. Kısa bir alışverişe gidiyoruz. Ondan sonra eve gidiyoruz. Yeni kameram gelecek bugün. Ona göre bakalım kameramız gelecek mi? Ve kamera esasdan parası değer mi? Birkaç yüz euro ödedim ona göre. <laughs> Arabam telefonda gözüküyor ve şimdi arabam geliyor. Evet, şimdi direktmen geldim, süpermarkete gidelim. Çikolata alalım, içecek alalım. Ve bana mesaj geldi. Benim kameram gelmiş. Bence buradan bu sahte mi esas Toffifee mi? Bir saniye. Toffifee alıyoruz. Bir paket 1 euro 49 fiyatında yazalım buraya. 1 euro 49. TL'de ne kadar yapıyor? 1 euro 30 TL yapsa bir paket Toffifee TL'ye şey yaparsan 45 TL. Ah. Yerde su var. Şimdi 45 TL Türkiye'de değildir. Sizden birisi bir A101'e bir BİM'e bir gitsin. Bir yazsın yorumlara Türkiye'de Toffifee kaç lira? Ben de şimdi eve gidip yeni kamerama bakacağım. Bakalım nasıl birisi. Nasıl birisi mi? Sanki insan. <laughs> Hadi abone olmayı unutma. Çünkü böyle kameralar, değişik şeyler benim kanalımda bulacaksın. Ona göre takip et beni. Ama online takip et. Esasdan takip etme bak, korkarım. Eşime de küçük bir sürpriz aldım. Bak, video çekiyorum burada. <laughs> Bunun Türkçesini bilmiyorum. Almancası Franzbrötchen size göstermem lazım biraz sonra. Tatlı gibi bir şey. Evet ve paketimiz geldi. Direktmen açıyoruz. Biraz kağıt. Daha çok unboxingler yapacağız. Paket bir saniye. Aha, bu da kapalı. Bir saniye, şeyi almamız lazım. Insta Go 3 çektiğim kamera. O da Ace Pro. Ona bir bakalım. Kalitesi esasdan mı daha iyi yoksa boşu boşuna mı para verdim onu da bilmiyoruz. Ya bilmiyorum işte. İnşallah annem görmez bir videoyu. Kaç tane kamera var der oğlum. <laughs> Evet ve burada gördüğümüz gibi bilmem ne bu kağıt. Ve burada Ace Pro kameramız. Bir saniye, nasıl düz tarafı hangisi oluyor ya? Galiba böyle olması lazım. Hemen onu da bir açalım. İçerisinde ne var diye. Nereye koydum yine bıçağı? Açılsana kardeş. Heh. Buraya koyalım. Şimdi bakalım burada nasıl açılıyor. Şimdi paket açma konuları değişik bir konu biliyorsunuz. Hello. İçine mi bastırılıyor? Çıkartılıyor. Buradan mı açılıyor? Daha kardeş. <laughs> Bu ne biçim şey? Heh. Böyle açılıyor.
Oh, acayip kokuyor. Ve burada oh, ama bayağı büyük. Ben o kamerayı biraz küçük sandım ama bayağı ağırmış elimde. Süper. Burada box var. Box'un içinde ne var? Kablo vardır sanırım. Burada da başka bir şey yok. Evet. Ben bir kamerayı açayım. Bir saniye. Burada ne var? Oh, kırdım ya. Hemen kırdım. Evet, hemen kırdım. Ha, burada. İçerisi. Ha, bu adaptör. Kameranın altına takmak için. Bu da bir yere yapıştırmak için bir şey. Tamam, hepsini açmama gerek yok şimdi. Ve USB-C, USB-C kablosu. İşte şey yapmak için. Ve başka bir şey yok. Bu ne ya? Hı. Ace Pro bu elimde. Bu da GoPro Hero 8 benim eski kameram. Bu kamerayla Togo'ya gittik eşimle beraber mesela. Orada süper vloglar çektik. Ace Pro daha büyük, daha uzun, daha kalın. Kamera artık bırak. Ama önde şeyleri çıkartalım bir. Folyeleri dikkat. Folye ses sevenler. <laughs> Folye ses sevenler sever. Şimdi güzel olan bu kamerada bu komple suyun altına girebiliyor 10 metreye kadar. Ve burada ekranı var. Ekranı buradan açıyorsun ve ekranı istediğin gibi yukarı yapıyorsun. Benim Insta 360 Go 3 gibi. Ama o Go 3 bayağı küçük. Onu başka videoda size tam olarak gösteririm. Bayağı büyük. Ha, şurada da bir şey var. Güzel. Her yerde bir şeyler yapıştı. Allah Allah. Bu ne? Burada mı bir şey yapıştı? Yok. Şimdi bunu bir açalım. Bir açıyorum. Sesi aynı. Tamam. Aa, o zaman bak burada şimdi direktmen ülke seç diye konuları var. Ben bunları bir ayarlayayım kendim. Ondan sizle biraz sonra görüşürüm. Çünkü ben onu göremiyorum böyle. Evet arkadaşlar. Ace Pro'yu şu an ayarladım. Görüyorsunuz bayağı büyük. Yarın eşimle beraber sürprizim var. Bakalım bir yerlere gideceğiz. Onu mutlaka takip et. Ve ondan sonra bu kameraya bir bakalım. Demek ki yarınki video komple Ace Pro'na olacak. Demek bugünkü videoya bak, yarınki videoya bak. Bakalım kalitesi daha iyi mi? İnşallah daha iyidir. Ve ondan sonra kamerayı kapatalım.
Go 3 ile Ace Pro beraber bir deneyelim bakalım kaliteleri aynı mı değil mi? Bunun sensörü daha büyük, daha iyi olması lazım. Bakalım işte. Yarınki videoda görüşürüz. Biliyorum şu anki videolar biraz kısa. Ama yavaş yavaş insanlar bakalım gelsin, bakalım toplanalım, güzel bir aile olalım. Ondan sonra videolarda devam devam yaparız. Ben bayağı seviniyorum Türkçe konuşmayı. Ona göre. Abone olmayı unutma. Biliyorsun kardeş. Görüşürüz. Benim adım BlindLife Abi. Senin abinim. Gören abin.